Merhaba, bugün Ford araçlarındaki hız göstergesi kalibrasyonu için en iyi çözümü sunuyoruz. Daha büyük tekerlekler veya lastikler taktıysanız ve hız okumanız artık doğru değilse, bu basit tak çalıştır cihaz bunu anında düzeltecektir. 2016 yılından itibaren tüm Ford modellerinde çalışır. Dijital gösterge paneliniz veya ibreli analog hız göstergeniz olup olmadığı fark etmez. İşte uyumlu modellerin tam listesi. 2015'ten bugüne Ford F150, 2020'den bugüne Ford F150 Lightning, 2021'den bugüne Ford Bronco. Ayrıca Bronco Sport ve Bronco Raptor ile de mükemmel çalışır. 2021'den bugüne Ford Everest, 2017'den bugüne Ford Expedition. Buna ABD, Avrupa ve Avustralya versiyonları dahildir. 2019'dan bugüne Ford Explorer, 2022'den bugüne Ford Maverick ve Ford Ranger. Ve tüm Ford minibüsler, Transit, Tourneo ve diğerleri dahil. Şimdi nasıl çalıştığından bahsedelim. Bu gerçekten tak ve çalıştır bir sistem. Kablo kesme yok, kodlama yok, sorun yok. Sadece takın ve hız göstergesi hemen düzeltilmiş hızı gösterecek, tekerlek boyutundaki değişiklikleri telafi edecek. Cihaz 5 kalibrasyon modu sunar. Birinci mod hız okumasını %5 artırır. İkinci mod %10 artırır. Üçüncü mod %15 artırır. Dördüncü mod %20 artırır. Ve beşinci mod düzeltmeyi tamamen kapatır. Bu, hız okumanızı tam olarak ayarınıza uygun hale getirmenizi sağlar. Yani ister bir Bronco, ister bir F150, ister bir Ford Van kullanıyor olun, bu nihai hız kalibrasyon aracıdır. %100 geri dönüşümlü. Tüm modellerde çalışır. Güvenli, basit ve etkili. Bugün siz de alın ve hızınızın her zaman doğru olduğunu bilerek güvenle sürün.